Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün inceleyeceğimiz çatıdan bulduğum eski bir çip gibi. Bu arkadaşlar bir gördüğünüz gibi bir U S B bellek. Evet, yani küçük bebeğimiz. Küçük bebek ne haber? Bunu alayım aşkım. Arkadaşlar Duman lütfen bir çekilir misin aşkım? Yerim ben seni ya, yerim ya. Hadi hadi orada otur. Bugün bu U S B bellek içini açıp nasıl bir iç yapısı var onu inceleyeceğiz. Arkadaşlar öncelik duman bitir. Arkadaşlar bir dakika, ben bu dumanı bir göndereyim yoksa cımbızımız gözüne girer, Allah korusun. Ben bunu bir göndereyim. Kusura bakmayın. Dumanı direkt atladı zaten. Evet arkadaşlar, şimdi bu çipi sökme zamanı. Nasıl mı sökeceğiz? Öncelikle çipi bir inceleyelim, bu nasıl bir şeymiş. Arkadaşlar U S B bellek gibi düşün. Böyle bir şey çatıda buldum. Pardon. Şimdi sökülü mü? Biraz zor gibi gözüküyor. Şurada. Nasıl sökebiliriz ya? Mecburen parçalayacağız. Oha. O kadar zor mu ya? Kalın bir uç alalım tornavidamıza. Tornavidayı bu arada hassas tornavida olarak geçiyor adı. Bir önceki videoda Atari ve RAM göstermiştim. Bununla alakalı çok şeyimiz olacak zaten. Sökemiyoruz. İç yapısı bakalım. Bozma. Ay, içindeki devreleri bozacağız ya. Pense lazım. Bir dakika, ben bir pense alıp geleceğim. Bekleyin, yoksa o içindeki devreleri size gösteremem. Evet arkadaşlar. Bir pense aldım. Şimdi oo, o kadar sert. Yani.
Oh, kırdık. İşte bu. Kırdık. O ne lan? O ne? İçinde bir devre var. Şu plastik. Evet. İçinde bir. Evet, söktük. Daha bu tarafı sökeceğiz. İçinde bir Bluetooth alakalı bir şey olduğunu e, görüyoruz. Bu devre elemanındaki Bluetooth şeyi. Bu. Ee, sökebiliriz. Bunu da buat pili zannettim. Çıkmıyor ki plastik. Üf, gene pense ya, bir dakika. Arkadaşlar. Ya ne için o neyin parçası bilmiyorum, bu değil. Söktük. Hayır duman, lütfen in aşağı duman. Ya bak burada parçalar var ya, bunları yutacak ya. Kokluyor. Duman. Hadi. Hadi. Şu parçaları şöyle. Arkadaşlar. Şöyle. Bu tarafı bakır yollarla kaplı. Oha, söktük. Oh, vay. Evet. Parçamız bu. Hatta size şöyle. Burada hiçbir şey yok. Burada. Yapalım. Parçamız bu. Bakır yollarla kaplı şöyle. Bu taraf. Bu taraf ama sarı.
Odaklamıyor ki. Bakın zaten dur, tornavidayla bir örnek göstereceğim. Tornavidamızın ucunu değiştirdim. Şimdi daha detaylı göstereceğim. Bu gezdirdiğim yerlere bakır yollar. Çok da belli olmuyor ama. Arkadaşlar burada bir eleman var. Ben bu elemanı sökeceğim. Yani arkadaşlar ha, burası da bakır. Bakın zaten. Belli. Bu giden yerler hep bakır. Zaten nasıl takıldığını mantıklı olarak size bir göstermek istiyorum. Burada benim bir şeyim vardı. Bozar mı bilmiyorum. Olmuyor. Arkadaşlar. Hayır, kırıyorduk. Kırdık mı? Evet arkadaşlar. Evet şimdi ee, bir dakika arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yani basit bir parça yani. Arkadaşlar bay bay.